Köydeki Yaşam kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 3 Aralık 2022 Cumartesi günü. Maralfalfaların son durumunu sizlerle paylaşmak için bir video çekmek istedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aralık ayının 3'ünde olmamıza rağmen bizim kökenler yeni filizler vermeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taze taze sürgünler gelmeye devam ediyor. Şu kırmızı uçlu olanlar taze sürgünler arkadaşlar. Biz bunları kışın soğuğundan korumak için bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Birkaç gün sonra da yeni bir video atacağım. Bunları kışın soğuktan korumak için ne yapmamız gerektiğini siz değerli arkadaşlarla paylaşmak için bir video çekeceğiz. Uygulamalı bir video çekeceğiz sizin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zaten iki köken var. Ve yaklaşık ikiye katlıyor arkadaşlar. Her biçimde ikiye katlıyor. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.